Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Pembe Abdullah'ı nasıl rezil edecek? Videomuza geçmeden önce Asude'nin Nursema'ya sahip çıkması çok güzel oldu diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Gelecek bölümden itibaren Asude ve Nursema arasındaki buzlar eriyecek ve ikisi de gerçek birer anne kız gibi olmaya başlayacaklar. Ünal'ların evinden ayrılan Nursema için artık her şey güzel gitmeye başlayacak. Pembe'nin Nursema'ya karşı tavrına Asude dur diyecek. Pembe'nin karşısına dikilecek olan Asude, ondan hem gelini Nursema'dan hem de Firaz'dan uzak durmasını isteyecek. Pembe ise Alev'in ardından yine doğayla bağlantılı birinin Abdullah'ın metresi olmasının suçunu doğada arayacak. Doğanın varlığıyla hayatlarının kabusa döndüğünü söyleyerek yine bir düşmanlığı fitilini ateşleyecek. O Abdullah'ın rezil etme planları yaparken asıl bombayı Abdullah patlatacak ve Pembe'den boşanmak istediğini söyleyecek. Doğa ve Fatih evliliği ise son sürat boşanmaya doğru gidiyor. Hem Fatih'i hem de kendisini düşürdüğü durumdan mahcubiyet duymak yerine sivri diliyle Abdullah'ın da tepkisini çekmeye başlayacak olan Doğa tavrından ödün vermeyecek. Doğan'ın evde sebep olacağı huzursuzluklar Fatih'in huzuru başka kadınların koynunda aramasına sebep olacak. Doğan'ın bir kere daha Fatih tarafından aldatılacağını belirterek Kızılcık Şerbeti analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.